Ordu Ulubey ilçesi Güvenyurt Mahallesi'nde ruhsatsız bir taş ocağı ve konkasör ihbarı üzerine burayı soru önergesiyle sorduk. 20 gün önce gelen cevapta burada konkasör parçaları olduğu, kurulu olmadığı ve elektrik bağlantısı olmadığı söylendi. Halbuki gidip baktığımızda burada şakır şakır çalışan kamyonlar, elektriği bağlanmış bir konkasör ve işletme gördük. Yani burada sadece kaçak bir işletme yok, aynı zamanda bir de kaçak elektrik kullanımı var. Peki kimdir bu işi yapan diye baktığımızda gözlerimize inanamadık. Bu işi AKP'li Ulubey Belediyesi yapıyor. Ulubey Belediyesi'nin kamyonları ve Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin kamyonları buradan taş taşıyor. Ve bunu uyardığımız halde valinin uyarısına rağmen, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün uyarısına rağmen pişkinlikle bu işe devam ediyor. Burası kabile devleti değil. Kaçak işletme, bir de üstüne kaçak elektrik kullanıyor. Ne vali tanıyor, ne müdür tanıyor, ne bakan tanıyor. Öğrendik ki bu şahıs, bu Ulubey Belediye